Ekmeğin üzerindeki tek çizginin anlamı, Orhan Gazi'nin Bursayı fethettiği dönemde geçiyor. Orhan Gazi Bursayı fethettikten sonra, Uludağ'ın eteklerindeki fırıncıları denetlemeye gitmiştir. Fırının birinde ekmeklerin üzerinde 3 çizgi olarak yapıldığını gören Orhan Gazi fırın sahibine merakından sorar. Orhan, niçin ekmeğinizde 3 çizgi var? Efendim biz Hristiyanız. Bu 3 çizginin anlamı ise yediğimiz ekmek Tanrı Oğul ve Kutsal Ruhu hatırlatsın diye 3 çizgi çekeriz. Orhan Gazi bu durumdan etkilenir ve ertesi gün bir ferman yayınlatır ve şöyle emir verir. Bütün Müslüman fırıncılar ALLAH'TAN BAŞKA İLAH OLMADIĞINA İŞARET ETMEK İÇİN ekmeğin üzerine bir çizgi çekilecektir. İşte arkadaşlar o gün bugündür ekmeğimizin üzerinde bile tevhidi anımsatan ince bir düşünce var.